Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet, Barla Lâhikası'nı okumalarımıza devam ediyoruz inşallah. Ee, geçen en son kaldığımız yüz on bir sıra numaralı mektuptan okuyoruz. Hulusi Bey'in bir fıkrasıdır. yirmi dokuzuncu mektubun yedinci kısmı. Bu yedinci kısım işareti seb'a diye bahsedilen, yedi tane işaretten bahsedilen bir e, yirmi dokuzuncu mektupta bir risale. Hulusi abi bu risaleyi okuduktan sonraki duygularını, Risale ile alakalı düşüncelerini üstada yazmış. Bir, yedi işaretten birinci işarete karşı Şeair-i İslamiye'nin tağyirine asla razı olmayan ve tahammül edemeyerek kulaklarını tıkanların kanaatlerindeki izabete kat'i bir hüccet. Yani e, şair İslami, İslam'ı sembol, alamet. Bunların bir kısmı farz olabilir, bir kısmı sünnet olur. Üstad Hazretleri sünnet kabilinden de olsa Sünnet Seni Risalesinde şair İslami'nin şahsi farzlardan daha ehemmiyetli olduğundan bahsediyor. Dolayısıyla şey, ezan, ondan sonra e, besmele, selam, işte farz olanlar namaz, oruç, kadının tesettürü, başörtüsü vesaire bu şair İslami'ye giriyor. Bunların değiştirilmesini ve başkalaştırmaya matuf yapılan faaliyetlere ve icraatlara karşı Üstad bunun değiştirmesi mümkün olmadığını, aslı neyse o şekilde ezan Türkçeleştiremeyeceğini izahatını yapmış olduğu bir risalenin birinci işareti bu. İkincisi, tevilkârine zahiri muvaffakat gösteriyor mu iddiasında bulunanları birinci zümreye ilhak ettirecek müessir bir kuvvet. Yani orada o risalede e, tağyir ederken değiştirmeye kalkışanların bir kısım delilleri var. İşte e, geçmiş ulemadan falan böyle bir e, deliller getiriyorlar kendilerine göre. Sanki e, Arap bir dildeki, lisandaki e, ibadet, dua vesaire değiştirebilir. Ona karşı karşı bir hareket diyor ikinci işarette. Üçüncü işaret ulema su ahzabına şiddet bir tokat. Hazreti Ali radıyallahu anh da şiddetle böyle e, manevi tokat vurduğu ahir zaman uleması ki bunlara e, ulema su deniliyor. Bunlar nefsani fetvalar verip dünyevi makam ve mevkiden dolayı dünyadaki hakim olan zihniyete yalakalık yapan tabiri caizse onlarla alakalı, onların lehinde fetvalar vererek tağyirine, şeair İslam'ın değiştirilmesine, dönüştürülmesine dair imza atan ulemaya karşı ulema suyu, o onların hizbine, bu ulema su ilmini kötüye kullanan, rıza ilahi yolunda değil de başka birilerinin rızası yolunda hareket ettirenler için yapılan şiddetli bir tokat. Dört, muhtelif nam ve vesilelerle dinsizlik gayesiyle bid'alar çıkaranlara kahir bir darbe-i kudret ve tavk-ı lanet. Yani muhalif bir isimlerle, farklı bir isimlerle aslında bid'a neşretmeye çalışan. Bid'a nedir? Bid'a İslam'ın şeylerini kabul etmiyor, hükümlerini, esaslarını, düsturlarını, e, yani tabiri caizse sünnetin birçok kısımlarını, ibadetleri vesaire kabul etmeyip onun yerine başka şeyler ikame etmeye çalışmaya ki bid'a, bütün bid'alar dalalettir, dalalette ateştir, nardır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bid'a, onun için bid'a taraftarı olanlar, bid'aya taraftar olup bid'a hareketi yapmaya çalışanlar, İslam'da olmayan hükümleri İslam'a sokuşturmaya çalışanlara karşı kahir bir darbe-i kudret ve tavk-ı lanet. Bu dördüncü işarette. Beşinci işaret, beşinci ve altıncı işaretler ıslah alemin bizzat Hazreti Mehdi'nin zuhuruna vabeste olduğuna kanaat eden zümreden bu zat-ı alişan dahi bu emirde muktedir olmasında şüphe duyanların bu vehimlerini bertaraf edecek, itimatlarını temin edecek gayet kuvvetli güneş gibi bir hakikat. Yani orada e, bu kadar ta- tahribat var, tağyirat var, değişiklikler var, dinin esasatına saldırılar var. Ve birçok da e, şeair İslam'ın kullanılmasının besme yasak, yazan Türkçe'ye çevrilmiş veya da de- değiştirilmiş, tağyir edilmiş. Böyle bir zamanda ancak bu ahir zaman alametlerinden görülerek bunları düzeltmek için Mehdi gelmesi lazım. Mehdi bu işi düzeltmesi lazım. Mehdi bir şahıs olarak akıllarda öyle gelmiş, nakledilen hadiste müteşabih hadisler e, yanlış anlaşılmış. Üstad da Mehdi'nin ve Mehdiyet'in bir şahs-ı manevi olduğunu ve bu tahribatı tahmin edebileceğine dair İnsanların kafasındaki tereddüt ve şüpheleri gideren bir işaret. Altı yedinci işaret, bu asrın en makul mücadelesinin nasıl yapılmak iktiza ettiğine delalet eden, işaret eden mahz-ı hikmet gibi hassaları camidir. Bu asır ahir zaman, yani fitne ve fesadın helaket ve felaket asrı, ahir zaman asrı, günahların birden milyonlara ulaştığı, bir günah bir kalmayan bir şey, tahribatın çok şiddetli olduğu, Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bir rivayet Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan sonra gelen bütün peygamberlerin ümmetini Allah'a sığındırdığı ahir zaman fitnesine karşı nasıl hareket edilmesiyle ilgili ölçü ve düsturların müsbet hareket, milletin irşadı, maddi cihadın olmayacağı, manevi cihat döneminin olduğunu bahseden bir yedinci işaret. Onunla nasıl makul, mak, insanın aklına uygun, hikmetli, yani Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Risale-i Nur'da vermiş olduğu sırdan tenevve, sırdan beyanat tabirine ve vasfına uygun hikmetli hareket nasıl olması gerektiğinin izah edildiği bir kısım. Aciz kardeşlerin kısa vasfı da elbette aczine şehadet eder. Yani ben bu Risale ile ilgili kanaatim, vasıflandırma, değerlendirmem çok kısa. O ancak benim anlayışımın kısırlığına, noksanlığına işaret eder. <clears throat> Elbette bu noktada diyor benim diyor aczime e, işaret ediyor. Yoksa bu hakaiki layıkıyla vasfeylemek, bu Risale'deki anlatılan hakikatleri hakkıyla değerlendirmek bu biçarenin haddi değildir. Dünyevi meşgalem, dünyevi işlerim, Hulusi abinin dünyevi işleri, askeri o zaman, askerde, askerlikle alakalı işlerim, hususi işlerim ve pederime yardım gibi, bu ara Barla'dan gitmiş, Eğirdir'den gitmiş daha doğrusu, tayini memleketine çıkmış, Elazığ'a gitmiş. Evet, dünyevi meşguliyeti var, hususi işleri var, peder ve anne ve babasına yardım etmek gibi sorumluluğu da var. Mecbur ahval ve duygular evvel ve ahir arz ettiğim gibi hizmet Kur'aniye'deki vazifeme çok mani oluyor. Ne yapayım? Elhamdülillahi ala külli hal diyorum. Duanıza çok muhtacım ve muhtacız. Biz her vakit sevgili üstadımıza duada bulunuyoruz. Böyle düşen aciz halinde, acizlik halinde, yani istediği gibi hizmet edemeyen, düşündüğü kadar hizmet etmekten aciz kalan bu talebenize, bu arkadaşınıza diyor, ancak sizden biz dua bekleriz. Siz de bize duada bulununuz diyor. Hulusi diye imzalamış mektubu. <clears throat> yüz on ikinci mektup Sabri Arseven, Sabri abinin mektubu. Üstadı Ekrem'im, Efendim Hazretleri. Ekalli kırk seneden beri hakikat aleminden nurlar saçan, nurani, kutsi, feyizli sözlerin kâffesi, bütün safahatında tarikat ve seyr-i sülûku ait pencereleri küşat ile müştakları temaşa ve belki hatif misal Teâlev eyyühel ihvan nidai baliği ile beliğiyle davet etmekteyken ey kardeşler geliniz nidasıyla, çağrısıyla böyle aşikar bir şekilde davet etmekteyken dürbini bir nazara malik olanlar pek aşikara görüp dinleyip iltica etmekteyseler de bu abd-ı pirkusur onurlarla omuz omuza yürüyen tarikatın ne demek olduğunu matlay şemsi füyuzat ve menbai fevzi necat olan yirmi dokuzuncu mektubun dokuz levhayı saadeti cami dokuzuncu nüktesini okuduktan sonra ala kadir istita öğrendim. Yani yirmi dokuzuncu mektubun dokuzuncu kısmı Telvihat-ı Tis'a, tasavvuf mesleğinin her şeyini anlatan, tarikatın her şeyini, manevi kemalata, meyvelerini, tehlikelerini, vartalarını ve tarikatın hak bir meslek ve meşrep olduğunu bahseden gayet uzunca bir bahis. Dokuz tane telvih. Orada işte tarikatla ilgili öğrenecek olan her şeyi diyor, ben diyor buradan ne yaptım? Bu risaleden öğrendim. kırk seneden beri yapmış olduğum o hizmetin tamamı, tamamında buna ait işte e, insanı e, esfel-i safilinden âlâ illiğine çıkaracak, o seyr-i sülûkü manevi terakkiyatı gerçekleştirecek hakikatler zaten senin diyor yazdığın sözlerde mevcuttu. İlave olarak da tarikatla ilgili, tarikatın mahiyetiyle ilgili bilgiler diyor. yirmi dokuzuncu mektubun dokuz adetlik levhi, levha-i saadeti, dokuz tane levha tabirinde dokuz telvih, dokuz levha demek, telvihat tis'a, dokuz levha. O levha-i saadette cami dokuzuncu nüktesini okuduktan sonra ala kadir istida kabiliyetimin yettiği kadarıyla öğrenebildim. Nihayetsiz füyüzat ve hadsiz ezvak-ı mütenevviya, nihayetsiz füyüz feyizlere ve nihayetsiz ezvak-ı mütenevviaya havi olduğunu, çok nihayetsiz sayısı manadaki e, tarif edemeyeceğim kadar bir manevi zevke medar olduğunu, sebep olduğunu, içinde bulundurduğunu bir kat daha tasdik ettim. Elhamdülillah şu nüktede nura muhtaç kalbim layıat nurlar bahşedildi. Bu dokuzuncu kısım Telvihat-ı Tis'a Risalesiyle diyor, nura muhtaç olan kalbime sayısız, sayısını ve hududunu tayin edemeyeceğim kadar nurlar diyor bahşedilmiş oldu. Yani üstadın o günkü bin dokuz yüz otuzlu yıllarda e, Barla'da Üstad Hazretleri e, o bölgenin de tasavvuf noktasında e, tasavvufi tarzın o bölgede yoğun olduğu bir taraf ama tarikatlar yasaklanıyor. E, bin dokuz yüz yirmi beşteki çıkarılan e, kanunda e, tekkeler, zaviyeler kapatılıyor. Böyle bir zamanda tarikat dersi vermek zaten yasak. Üstad da bu noktada suçlu ama Üstad buna rağmen o günkü şartlarda tarikatın mana, mahiyetini anlatıyor. Semerelerini anlatıyor ama diğer taraftan da tarikatın e, tehlikelerini, tarikatta şu sünnet seniye çizgisine riayet edilmediği takdirde Sünnetteki manada bir e, manevi sülûkun terakkinin riayet edilmediği takdirde tehlikelerin, düşecek tuzakları orada da anlatıyoruz. Yani tarikatla ilgili tam manası e, dört başı mamur bir risale. Yani o günkü yasak olan ortamda tarikatın mana ve mahiyetini anlatarak insanla bu mesleğin de Anadolu'da e, yerleşmiş olan tasavvufi geleneği de devam etmesine bir nevi Üstad bu noktada destek vermiş, destek sağlamış oluyor. Kalbimin hissedip lisanımın ifadeye muktedir olamadığı deryayı hakikate dalarak şu eseri giran bahanın şayan-ı memnu şükran olduğunu arz ve mabadının tavali, tevali ve temadisini can yürekten talep ve temenni etmekte iken işte tetimmesi olan üç telvih de ihsan buyuruldu. Buradan şöyle anlıyoruz. Bu risale iki ayrı zamanda, farklı zamanlarda e, yazılmış. Bir tane, altı tanesi daha önce gelmiş. Üç tanesi telvih de daha sonra gelmiş. Dolayısıyla benim diyor kalbimde hissettiğim ama lisanımla ifade etmekten aciz kaldığım bir değer, değer biçilmez bir risale, bir eser, kıymetli bir eser. Cenab-ı Hak bize diyor bunu da diyor sonra da ihsan etmiş oldu diyor Sabri abi. Bu hatme kısmı vartalardan kurtulmak, bu şeyin son kısımları, e, dokuzuncu kısmın yirmi dokuzuncu mektup Telvihat-ı Tisha Risalesi'nin hatme kısmıydı. Son kısmı vartalardan, tehlikelerden tasavvuf ehlini tehlikeden kurtulmak çaresini gösteren irşat ve ikazlarıyla cidden bir levha-i saadet ve baisi hayat-ı müceddet olmuştur. Acaba her an en az bir, bir nevi semere-i saadet ile tagatti etmekten kaçan ve o cadde-i kübraya asla layık olmayan iftira ve isnadat perdelerini görüp şu meşaleyi adimül misali söndürmek, zulmet ve dalalet vadilerine yol açmak isteyen bakan körlere, bakar körlere ne demeli? Yani bu tasavvuf geleneği Anadolu'da köklü yerleşmiş bir gelenek. Bu geleneği ve insanlara yapmış olduğu hizmeti geçmişte ki devlet, bir önceki devlet Osmanlı Selçuklulara da devlete de yapılan hizmetleri de görmezlikten gelip iftiralarla e, aslı olmayan tarikatı e, lekeleyen, e, çürütmeye çalışılan iftiralara karşı diyor. Bu e, şey, bu meşaleyi söndürmeye çalışanlara karşı yakılan bir ateş gibi bu risale ne yaptı diyor? İnsanlara, o bakar körlerin gözlerine bu hakikati gösterdi diyor.
Şu meşaleyi adimül misali söndürmek, zulümat ve dalalet vaadilerine yol açmak isteyen bakar körlere ne demeli? İşte o bakar körlere hakikati görmelerine yardımcı olacak bir rehber eser, bir rehber kitap, bir rehber yol gösterici, tasavvufun mahiyetini anlatan bir risale. Nazirsiz şuleleriyle asr-ı hazırı ihya ve tenvir ve istikbalin krokisini bir hakkın tanzim ve tahkim eden nurlar ilelebet payidar olsun. Dilerim Bari Teala Hazretlerinden ki, Cenab-ı Hak'tan niyazım odur ki, duam odur ki, ondan niyaz ediyorum ki şu asar-ı pür nurun baştan sona nurlu eserlerin, yani Risale-i Nur'un tamamı olarak anlaşılabilir. Bütün ümmeti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam tamimine muvaffakiyet ve müessiriyet ihsan buyursun. Amin. Cenab-ı Hak'tan duası Sabri abimin buymuş. Yani Risale-i Nur'un tamamının bütün ümmeti Muhammed'e yayılmasına, eriştirilmesine, neşredilmesinde muvaffakiyet ve tesir halk etmesini ihsan buyurmasını Cenab-ı Hak'tan dilerim, niyaz ederim, dua ederim, isterim diyor. Amin diyerekten mektubunu bitirmiş Sabri Arseven abi. Hüsrev'in bir fıkrasıdır. Sevgili Üstadım Efendim, yüz on üç numaralı mektup. Kenzül Arş duasının feyzinden gelen bir nükte-i Kur'aniye'de yanlışlığın tarafımızdan nasıl karşılandığını sual eden ve hatasının esbabını bize izah eden sevimli mektubunuzu aldım. Bu kısmı Sure-i Kevser'in latif ve yüksek tevafukatını gösteren altıncı remizle ve bir de büyük bir fatihten daha büyük olan tarikata ait kısımla beraber okudum. Yani bu Kenzül Arş duasının feyzinden gelen Nükte-i Kur'an-ı Rumuzat Semaniye Risalesi'nde o İnna Atayna'nın sırrı da Sure-i Kevser'in latif ve yüksek tevafukatını gösteren katlar da yine altıncı remiz olarak o sekiz remizli Rumuzat Semaniye Risalesi'nin içerisinde olan, onlarla beraber tarikata ait olan bu yirmi dokuzuncu mektubun dokuzuncu kısmını da diyor okudum. Beraber okudum. Bu hafta sevincim ve şevkim pek ziyadeydi. Bir taraftan senelerden beri taab edilmesi ve alem İslam'a neşredilmesi için istinsa edilen, çoğaltılan o kıymettar mahzen hakaik emin vadilere gönderiliyordu. Diğer taraftan şu baharın cazibedar güzelliğinden pek çok yüksek bir nuraniyetle karşımıza çıkan yirmi dokuzuncu mektubun her bir kısmını verdiği zevk-i manevi içerisinde yaşıyorduk. Kenz-i Arş duasının feyzinden gelen ikinci bir nükte-i Kur'aniye'yi mektubunuz gelmeden evvel arkadaşlarla birlikte tekrar okuduk. Tetkik gayesi hiçbirimize olmadığı için on dakika içerisinde yazılan bu kısmın nurani şuleleri arasına şu nurani şuleleri arasında kaldık. Yani artık tamamen böyle kendini vererek o risaleleri okuyorlar. Bir taraftan da istinsah edip yazıp çoğaltıyorlar. Okurken ağzımızdan arada sırada çıkan sedai hayret ve taaccüpten, hayret seslerinden ve hayrette kaldıklarını ifade eden jest ve mimiklerinden başka bir şey işitilmiyor ve yüzümüzden akan beşaşet, o müjdeli, sevimli hal, duyduğumuz manevi zevki tarife kafi geliyor. Sevgili üstadım, her bir risale aramızda pek büyük bir sevinçle karşılandığı, yani yazıp da bize gönderdiğiniz her bir risale biliniz ki aramızda büyük bir sevinçle karşılanıyor ve hayretle okuyoruz. Yani biz Risale-i Nur için tamam o günkü telif edildi, yazıldı. E biz bugün bunları okuyoruz. Ne anlayacağız? Elbette ki bir Risale-i Nur'a sanki yeni telif ediliyormuş gibi her seferinde o duyguyla, o ihtiyaç hissetme haletiyle, haliyle okursak işte bu abilerin almış oldukları zevk, şevk ve şeyi, dersi ve marifeti elde edebiliriz. Yoksa böyle rutin bir halde virt gibi risaleleri okursak bu manadaki feyiz ve şevki alamayız. Hayretle okuyabilmek önemli bir vurgu. Hayretle okuyabilmek. Sevinçle Risale'yi karşılayabilmek ve hayretle okunduğu ve layık olduğu şekilde hürmet gördüğü için risaleler her nasılsa vaki olan hatam hakkındaki mektubunuzu aldığım vakit kıymetli üstadım, bu hali bize ihtar etmeseydiniz biz hiçbir vakit böyle şeyle meşgul olmayacaktık. Ve yanlış var diyenlere karşı da hak dava edeceğimizde hiç tereddüt etmeyecektik. Yazdıysa doğrudur, hatası yoktur. Üstad onlar yazarken ki yapmış oldukları hataları yazı mektupla bu abilere bildirmiş. Eğer sen bildirmemiş olsaydın da başka birisi bildirmiş olsaydı hiç şüpheniz olmasın ki biz bu yazdığımız hatayı şekliyle müdafaa edecektik. Sure-i Kevser'in ve sekizinci Remz'in tevafukat harfiyeleri üzerinde birer birer tetkikatta bulunmuş ve hiçbirini noksan bulamamıştık. Yani bu Rumuzat Semane Risalesi tekrar tekrar değişik mektuplarda karşımıza çıkıyor. E, e, Kur'an'ın harfleriyle alakalı, Kur'an'daki sure, ayet harflerinin sayılarıyla alakalı tevafuklardan bahsediyor. Ve sonuç genel bir itibarda Rumuzat Semane'de şunu görüyoruz ki Kur'an'ın bir harfi dahi değiştirilmesi mümkün değil. Çünkü her harfin üç yüz iki bin küsur harfin her birinin birbiriyle bir şekilde iletişim, bugünkü tabirle iletişim, haberleşme alakası ve Bir ağ şeklinde, bir network tabiri caizse network ağı gibi biri birisiz olmaz. Birini çıkardığından bütünü çöker. Onun için Kur'an bu zamanımıza kadar değiştirilmeden Cenab-ı Hak muhafaza etmiş, kıyamete kadar da hakiki halde değişmeden devam edecektir. Rumuzat Semani Risalesi'nde bunun çok ince detaylarını görmek mümkün. Sure-i Kevser'in ve sekizinci Remz'in tevafukat harfiyeler, harflerindeki tevafukatlarda öyle çok ince hesaplar var. Ee, özellikle İnna Atayna dediğimiz Sure-i Kevser, Kevser suresindeki harflerin sayılarının surelerin diğer surelerin harfleri, ayetleriyle bağlantıları, sayılarıyla ile alakaları ile ilgili çok ince matematik, e, cifri hesaplar. Yani Üstad buna tevafuk, harfi tevafuk diyor. Hakikaten onlar Kur'an'ın birer mucize olduğunu ne yapıyor? Göstermiş oluyor. Bunların remzin tevafuk, tevafukat harfiyeleri üzerinde birer birer tetkikatta bulunmuş ve hiçbirine noksan bulamamıştık. Çünkü harf sayılarıyla alakalı, sayfa sayısıyla alakalı, sayfadaki harfle alakalı, sayfanın başındaki Kur'an'daki her bir sayfanın başındaki harflerin toplamının işte sayfadaki diğer harflere bağlantısı, alakası, katları, onlarla ilgisi, orantısı vesaire çok böyle matematik ağırlıklı bir risale. Biz de tetkik ettik, saydık. Hiçbirinde yanlış rakamsal manada bir hata yok. Esasen bu tetkikatımız noksan aramak gayesiyle değil. Belki tevsi malumat ve bir de manevi gıdamızı almak için vuku buluyordu. Biz orada noksan hata bulmak için değil, bilakis bilgimizin, malumatımızın genişlemesi, ilerlemesi, manevi gıdamızı almak, Kur'an'ın tahrif edilemeyeceğini ve mucize olduğu. Çünkü bin dokuz yüz otuz iki otuz dört yılları arasında yazılan bir risale, o tarihte ise en büyük tahribat Kur'an aleyhine olmuş. Arap e, alfabesi, hattı Kur'an Osmanlıca yasaklanmış. Kur'an alfabesiyle basılan bütün kitapların imha edilmiş, Kur'an yasaklanmış vesaire. Tamamen insanların ümitsizliğe kapıldıkları bir dönemde Üstad Hazretleri'ne Cenab-ı Hak bu Risale'yi ihsan ediyor ki onun için o Risale'yi özellikle tekrar ve tekrar tetkik ediyorlar. Manevi gıdamızı almak için o tetkikatı yaptık. Bu akşam Fakirhane'de Hüsrev abinin evinde Refet, Lütfü, Rüştü Efendi kardeşlerim oturmuş, bu hususta tekrar konuşmuştuk. Hepimiz diyorduk, üstadımız bize söylemekte hiçbir şeyden çekinmediğini biliyoruz. İşte bu hal bize kafidir. Şimdiye kadar da böyle bir şey vuku bulmuş değildir. Bu hususta en büyük şahit bu risaleler ilmi kendilerine isnat eden zatların ellerinde gezdiği halde onları da tasdika mecbur etmiştir.
Bu ilmi cifirle alakalı, Kur'an ilmiyle alakalı bilgi sahibi olan insanlar tarafından, ulema, alim insanlar önünde gezdikleri halde, yani okunduğu halde o insanlar arasında hiçbir hata şey yapmamış, bulunamamış, hatta hepsi tarafından da tasdik edilmiş. İşte sevgili üstadım, bu hadisat dimağımızı daha ziyade takviye etmiş bulunuyor ve bizi size daha ziyade rapt ediyor. Her hususta bizi, her hususta bizi himaye ve vikaye etmekte olduğunuza kafi ve daha kat'i bir bürhan yerine geçmiş bulunuyor. Sevgili üstadım, bu hafta hattı destiğinizle pek çok zahmet çekerek bin müşkilat içerisinde yazdığınız bütün Kur'an'daki bütün tevafukatı gösterir bir nükteyi daha aldım. Çok nadir. Üstad yanında e, yazacak talebe olmayıp katip olmayınca bazen de çok nadir de olsa kendi hattıyla, ki zor, hattı okunmuyor, hattı da düzgün değil, hattı destin kendi el yazınızla çok zahmet çekerek göndermiş olduğunuz Kur'an'ın bir farklı nüktesi, tevafukatıyla ilgili bir nükteyi diyor aldım. Bundan başka bu nükte gibi umumi olup yalnız tarzlar ayrı olmak üzere iki tevafukat listesi daha yazılacağı işar buyuruyor. Yine burada Rumuzat Semaniye içerisindeki tablolar var. Kur'an'daki e, Cenab-ı Hakk'ın isimleriyle ilgili, lafzullah'ın sayısıyla ilgili, ayetlerdeki ve suredeki geçen sayılara bağlı tablolar yapılmış. Onlarla alakalı diyor, iki tevafuk listesi daha yazılacağını sizin bu yazdığınız mektuptan anlıyoruz. Onları da sabırsızlıkla bekliyoruz ve yorgunluğunuzu hatırladıkça yüklerimiz sızlıyor. Estağfurullah, yüreklerimiz sızlıyor. Çok yorulduğunuz belli. Kendi eliniz yazmışsınız. Yanınızda bir katip yok. Bu hakikatte ulaşması lazım. Neşredilmesi lazım. Sıkıntılı bir halde yazdığınızı anlıyoruz. Ve bu yorgunluğunuzu hatırladıkça yüreklerimiz sızlıyor. Cenab-ı Hak sizlere layık bir tarzda hayır kesir ihsan eylesin. Amin. Ve Hüsrev abi imzalı bu mektup. Yani buradan şöyle anlıyoruz. Risale-i Nur'un telifi de sıkıntı, neşri sıkıntı, yaygınlaşması sıkıntı. O günkü şartlarda çok sıkıntı. Bugün de, de aynı sıkıntılar devam ederse ne yapması lazım? Risale-i Nur talebelerinin hep beraber şahs-ı manevi olarak bu yapılan faaliyetlere destek vererek hizmeti devam ettirmek durumundayız. Evet, Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.